Nazım Hikmet. Ben senden önce ölmek isterim. Gidenin arkasından gelen, gideni bulacak mı zannediyorsun? Ben bunu zannetmiyorum. İyisi mi beni yaktırırsın? Odanda ocağın üstüne korsun. İçinde bir kavanozun. Kavanoz camdan olsun. Şeffaf, beyaz camdan olsun ki içinde beni görebilesin. Fedakarlığımı anlıyorsun. Vazgeçtim toprak olmaktan, vazgeçtim çiçek olmaktan senin yanında kalabilmek için ve toz oluyorum. Yaşıyorum yanında senin. Sonra sen de ölünce kavanozuma gelirsin. Orada beraber yaşarız. Külümün içinde külün. Ta ki bir savruk gelin yahut vefasız bir torun bizi oradan atana kadar. Ama biz o zamana kadar o kadar karışacağız ki birbirimize, atıldığımız çöplükte bile zerrelerimiz yan yana düşecek. Toprağa beraber dalacağız. Ve bir gün yabani bir çiçek bu toprak parçasından nemlenip filizlenirse sapında muhakkak iki çiçek açacak. Biri sen, biri de ben.